Site için çok güzel fotoğraflar oldu değil mi?
Evet, başlangıç için yeterli görünüyor.
Ben çok güzel yapacağımıza eminim valla.
Ben de.
Pardon. Alo?
Kızım sen neredesin?
Ne oldu anne?
Temizlik var evde, çabuk gel.
Tamam, tamam. Benim şimdi gitmem lazım Vladimir. Getirdiğim kurabiyeleri de yemeyi unutma.
Tamam, teşekkür ettim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, Duru Nurcan Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk, merhaba. Vallahi bu köyde tanıdık bir yüz görmek bize de iyi geliyor Velicim.
Kurabiye yer misiniz?
Teşekkürler, sağ olasın.
Demek o kuş sen oluyorsun ha?
Hangi kuş?
O Dudu'nun burada ne işi var Veli?
Döndüğümü duyunca uğramış. Seni sordu. Giderken ona haber vermişsin falan dedi. Seni arayacağımı söylemişsin. Öyle bir şey var mı?
E dedim, ne olmuş?
Durucuğum niye öyle bir şey yapıyorsun? Hani aramızdaki durum anlaşılmayacaktı? Babana söz verdik.
Ya anlaşılmadı ki zaten. Hem böyle bir şey değil.
Kızım, bu kıskançlık ne böyle?
Dudu Veli'nin peşinden ayrılmıyor anne. E Veli'nin de pek bir şikayeti yok bu durumdan, baksana.
Öyle olmadığını biliyorsun. Duru abartıyor Nurcan Hanım. Muhtar köy için internet sitesi yapmamı istedi. Ben de köyde kalabilmek için kabul ettim. Dudu'yla da fotoğraf çekerken tanışmış olduk. Başka bir şey yok yani.
Şimdi öyle deme Velicim, yani kadınlar bu durumu hisseder. Sen yine de dikkatli ol derim.
Ne yapıyorsunuz siz ya güpegündüz ortalık yerde? Ben ne dedim size?
Aşkım tamam, sinirlenme. Bizi Veli ile muhtar tanıştırdı. Yani resmi olarak tanıştırıldık. Sorun yok, tamam.
Asıl sen böyle davranıp belli edeceksin baba.
Sen hiç konuşma, sen hiç açma ağzını.
Tamam hayatım, tamam. Sakin.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Yapışık. Hem söyleyeyim bakayım bana. Siz niye geldiniz buraya?
Bize temizlikçi lazımdı ama sağ olsun muhtarın karısı Perihan yardımcı oldu bize.
Temizlikçi mi?
Hı. Ay tamam, anlatırım sonra. Bu arada Mumu, 120 lira vermen gerekiyor.
İyi tamam, anlamadım ama hallederiz. Ben mesai saatindeyim şu anda, çalışıyorum. Hadi siz de uzaklaşın buradan, hadi hadi çabuk.
120 lira, unutma.
Tamam hayatım, hadi hadi. Uzaklaşın, uzaklaşın.
Aa, ne yapıyorsun oğlum burada böyle?
Hoş geldin amca. Buyur.
Otur müdürüm otur.
Müdür mü?
Tanıştırayım. Müessesemin yeni müdürü.
Tanıyorum ben onu. Tanıştırmana gerek yok.
Ha tanıyorsun tabii de ben sana yeni vasfını tanıştırıyorum.
İyi, hayırlı olsun. Buyurun fatura. Parayı rica edeyim.
Müdürüm aç kasayı say parayı. Heh. Aslan parçası.
Buyur amca.
Bereket versin. Kamyon gelmiş. Kaç para borcum oradan sana?
Vazgeçtim. Senden bir şey istemiyorum. Yüzümün, gözümün, başımın sadakası olsun. <laughs> Ne demişler? Düşkünü sevindirmek sevaptır. Hiçbir şey istemiyorum senden.
Bak bak. Aklı sıra yeğenimin yanında beni ezecek. Şimdi parayı alma, sonra git Nurcan'ı şişir değil mi? Kim bilir gene aklında ne planlar var. Kaç para söyle.
Senin paran mı var?
Sana ne ya?
İyi peki tamam. Allah Allah o kadar ısrar ediyorsan al öde.
Bakma öyle. 20 lira para üstü vereceksin, onu hazırla.
Ne yani sen yediğin haltın parasını bu paradan mı ödeyeceksin?
Ya karışma sen. Para sayarken aklımı karıştırma benim. 20 lirayı çevir hadi.
İyi. İyi al. Müdürüm.